Mitolojik bir zaman diliminde Trakya bölgesinde yaşayan Megara medeniyetine bağlı Megaralı Bizas adı verilen bir komutan bütün göç sosyolojisine aykırı olarak doğuya doğru göç etmek ister. Normalde göçler her zaman doğudan batıya doğru iken Megaralı Bizas batıdan doğuya doğru göç eder. Bilge bir adam bölgenin bir ulusu ak saçlısı der ki, bak evladım, sen doğuya doğru gidiyorsun, git. Gidebildiğin kadar git. Dünyanın sonunu bulana kadar git. Dünya bir yerde bitecek. Sonra deniz başlayacak. Denizin de ötesinde bir ülke var ve o ülkede insanlar yaşıyor. Ama o insanların tamamı kör ve oraya körler ülkesi denir. Bir dünya var, dünya bitiyor, ardından deniz başlıyor, ardından körler ülkesi. Orayı bulana kadar yürü demiş. Yürümüş, geceler yürümüş, gündüzler yürümüş. Yunan tarafından Anadolu'ya, Edirne'ye girmiş, Çatalca'ya girmiş, Silivri'ye girmiş, İstanbul'a girmiş, Avcılar'a, Sefaköy'e, Çekmecelere, Bakırköy'e, Zeytinburnu'na, Cevizli Bağ'a girmiş. Topkapı'ya, Fındıkzade'ye, Aksaray'a, Çembertaş'a girmiş. Ve en sonunda gelebildiği nokta Sultanahmet'ten sonra Gülhane Parkı bölgesindeki Sarayburnu'na gelmiş. Sarayburnu'na geldiğinde kara bitmiş, deniz başlamış. Hemen aklına o ihtiyar ak saçlı Ulu Bilge gelmiş. Ne demişti Ulu Bilge? Git evladım, gidebildiğin kadar git. Dünyanın sonunda bir deniz var, denizi bulana kadar git. İşte dünya bitti, işte deniz başladı. Bir bakar karşıya, karşıda birileri yaşıyor. Ama arkaya baktığında muhteşem bir görsel güzellik. Böylesine bir güzellik varken öylesine kötü bir yerde yaşayanlar sanırım kör olsa gerek ve o ulu bilgenin anlattığı körler onlar olsa gerek demiş ve oraya körler ülkesi Kalkadeon demiş. Efendim Harem'den, Kadıköy'den bahsediyorum. Bugün Kadıköy'de bulunan 10 kafenin en az 4'ünün adı Kalkadeon Kafe, yani Körler Kafesi. Sarayburnu bölgesine bir tepeye Ayasofya'nın, Topkapı Sarayı'nın, Gülhane Parkı'nın, Likos adı verilen Sirkeci'deki balıkçı limanının bulunduğu Sultanahmet Meydanı'na bir kale yapmış, bir tepe yapmış ve o tepeye Bizantium demiş. Yıllar gelmiş geçmiş. Takvimler 198'i göstermekte. 198 yılında Roma İmparatoru Septimus Severus İtalya'dan, Roma'dan, Floransa'dan, Venedik'ten Vatikan'dan bu tarafa doğru gelmiş. Tek tepeli bir şehri, Bizantiyum'u görmüş ve orayı almak istemiş. Ama alamamış. Muhkem surlar, kalın duvarlar, aşılamayan engeller var ortada. Hadi gelin alalım. Top yok, tüfek yok, hiçbir şey yok. En fazla merdiven dayayacaksın. Orada bulunan kişi de bir şey dökecek, kızgın yağ, kızgın su vesaire. Almak mümkün değil. 198 tarihinden 7 yıl sonra 205 tarihinde Bizantiyum şehri kendi kendine teslim olmuş. Çünkü içeride erzak bitmiş, dayanacak moral, motivasyon ve psikoloji kalmamış. Septimus Severus her yeri kapatmış. 7 yılımı aldınız siz benim ve bu şehir benim 7 yılımı tüketti. Ben bu şehri yakmaz mıyım demiş. 205'ten sonra 5 yıl süren bir yağmalama ve yakma operasyonuna girmiş. Takvimler 210'u gösterdiğinde oğlu Anatolia Caracalla, baba yeter artık, yakma, vurma, yıkma, kırma, bu şehir bizim demiş. Bunun üzerine Septimus Severus oğlu Anatolia Caracalla'ya tamam demiş, bu şehir o zaman senin ve bu şehri imar et. Roma'da başlıca eserler vardır. Mesela bunlardan biri Amfiteyatrum Flavium. Milattan sonra 80 yılında Titus'un yapmış olduğu bir eser. Bugünkü adı Kolezyum. Hemen onun yanında Septimus Severus'un yapmış olduğu 400 metrelik bir Circus Maximus var. İşte o Circus Maximus'un bir benzeri olan yeri buraya yapmış. Ayasofya'nın önünden başlıyor, sahile kadar gidiyor. Adı Hipodrom. Bugün Sultanahmet Camii'nin, Pargalı İbrahim Paşa Sarayı'nın, Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün bulunduğu o dev alan. Artık İstanbul büyümeye, İstanbul güzelleşmeye, İstanbul modern bir şehir olmaya başlamış ve o gün büyük problem İstanbul'un başına çuval biçiminde örülmüş. Peki İstanbul'un 210'lardan itibaren başına bilmeden örülen bu çuval nedir? Hadi gelin bunu konuşalım. Anatolia Caracalla'nın 210'lu yıllarda başlamış olduğu İstanbul'u güzelleştirme çalışması İstanbul'a bir sıkıntı çıkarttı. O nedir? Bugüne kadar var ola gelen güzel yerlere yapılan göç. Bugün hala İstanbul göç alan bir şehir, üzerinden 1814 sene geçmesine rağmen takvimler 200'leri 300'leri göstermekte. 330 tarihinin 11 Mayıs'ında Roma İmparatoru Maximus Konstantin İstanbul'u başkent ilan etti. Artık Roma İmparatorluğu'nun iki tane başkenti vardı. Birisi İtalya, Roma, biri Konstantinopol.
Bu Konstantinopol'ün şehir olmasından sonra bir tepeli şehir 3 tepeye, 5 tepeye ve 405'li yıllarda ise Doğu Roma İmparatoru Arkadius'un oğlu 2. Theodosius zamanında ise 7 tepeye çıktı. Aslında İstanbul şehri Koca Mustafa Paşa yoktu. Fındıkzade bölgesine kadar vardı. Ancak gelişen şehir almış olduğu göçlerle birlikte büyüdü. Göçlerle beraber yaşanmaz bir hal alınca karadaki surlar yıkıldı, daha da genişledi ve artık Ayvansaray ile Zeytinburnu sahili arasında yaklaşık olarak 6800-7000 metre uzunluğunda kara surlarına sahip, daralarak gelen üçgene benzeyen bir dörtgen halini aldı. İşte bizim hikayemiz, işte Yedikule zindanlarının hikayesi tam olarak burada başlar. Şu an görmüş olduğunuz taşlar, beni dinlerken arkada görmüş olduğunuz bu taşlar tam 1600 sene önce oraya konuldu. 1600 yıl önce bir usta geldi, o taşı oraya koydu. O taş oraya konulduğunda Allah Resulü Peygamber Efendimizin 10. kuşak dedesi dahi dünyada yoktu. Zira ben 410'lardan bahsediyorum. Artık İstanbul 20 kilometre çapında 6800 metre kara surlarına sahip 7 tepeli bir şehir oldu. 7. yüzyıla gelindi Leon zamanı 620'ler. Şu görmüş olduğunuz iki tane kule dışarıdan mermer kule olarak görülen ki hepsini ağzımdan neler çıkıyorsa, nelerden bahsediyorsam her şeyi konuşacağız ve her şeyi anlatacağız. Marmara Adası'ndan getirilen mermerlerle yapılan bu iki gösterişli kulenin tam ortasında bulunan kapı İstanbul'un 27 adet kapısından ilkidir ve adı da Aeroporta'dır, yani altın yaldızlı kapı. Ancak krallar, komutanlar, prensler, prensesler, monarşizmin, hanedanın üyeleri ve asiller ancak o kapıdan girebilir. Sıradan halkın giremeyeceği bu kapının sağında ve solunda bulunan Genç Osman'ın da şehit edilmiş olduğu mermer kuleler 7. yüzyıldan sonra zindan olarak kullanıldı. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetmeye geldiğinde Az evvel size açılışta göstermiş olduğum Kitabeler Kulesi'nin bulunduğu bölümler yoktu. Yalnızca şurası vardı ve burası bir surdu. 7. yüzyıldan sonra zindan oldu. Fatih Sultan Mehmet geldiğinde oraları zindan olarak karşıladı ve bir kuleler bütünüyle burayı bir karargah merkezi yaptı. Artık burası İstanbul'un dışında 7 tane kule ile kapalı bir beşgene benzeyen, yukarıdan bakıldığında, drone'la bakıldığında, kuş uçuşu bakıldığında beşgene benzeyen bir yapılı bir askeri karargah oldu. Ve İstanbul'un en eski camilerinden birini yaptı Fatih Camii. Yapılış tarihi 1458. Burası bir karargahtı. Abdülmecit Han döneminden itibaren burada bir kız mektebi yapıldı. Böyle biçki, dikiş, ne bileyim moda tasarım gibi bir okul yapıldı. Ardından Topkapı Sarayı'nda çıkan bir yangınla saraydaki aslanlar ve hayvanlar buraya getirildi. Ama en acı olan şey ise 1913'lü yıllarda Balkan Savaşları'nda kaybetmiş olduğumuz topraklar ve kaybetmiş olduğumuz vatanlarda yaşayan soydaşlarımız göçmen bir biçimde İşkodrası'ndan Varna'sına, Filibesi'nden Sofya'sına, Makedonya'sından Romanya'sına, Arnavutluğuna, Tiran'ına, Elbasan'ına kadar, Selanik'inden Atina'sına kadar bütün bölgelerde yaşayan Balkan milleti toplu bir halde İstanbul'a geldi ve burada yaşadı. İstanbul halkı ilk önce bu göç harekatından memnun olmadı. Bunun üzerine halk, İstanbul halkını rahatsız eden bu yeni halkı Osmanlı Sarayı ve hükümeti camilerin avlularına ve bu tür boş yerlere konuldu. O günlerde buralarda bir yerleşim vardı ve göçmenler yaşıyordu. Küçücük küçücük 15-20 metrekarelik ufak ufak odalara yerleştirilen aileler uzun süre burada kaldı. Buranın adı Tenekeköy'dü. Sonra 1950'li yıllarda müze oldu. Restorasyon geçirdi. 2000'li yıllara kadar böyle geldi. Ama sıfır yatırım, bütün gelen para başka taraflara aktarılarak köhne bırakıldı, atıl bırakıldı. 2020'lerde, 2010'ların sonlarında Yedikule zindanlarını bakımsız, köhne, eski, İçinde tinercilerin, içinde alkoliklerin, içinde evsizlerin yaşadığı bu tarihi mekan, 1600 yıllık tarihi yapı, Fatih Belediyesi ve Fatih Belediye Başkanı Sayın Ergün Turan, ki müsaadenizle aramızdaki samimiyetten dolayı Ergün abi demek istiyorum. Aram iyidir Ergün abiyle. Ergün abinin, Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan'ın hamleleri ve çalışmalarıyla burası tekrar bir müze ve tekrar zindan müze haline dönüştürüldü. Ciddi ve kapsamlı restorasyondan geçirildi. Eski ihtişamlı günlerine yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Ne diyelim? Başta son restoratör Ergün Turan abi olmak üzere geçmişe doğru 1600 yıllık bu hazineyi kim bize kazandırmak için bir şey yaptıysa Allah ondan razı olsun. Allah onların sayılarını artırsın.